Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars değil Roblox çekeceğiz arkadaşlar. Ama bir brainrot çala gireceğiz. Nerede o? Bir ha. Bu arada para cezası gelmez de oynayın, merak etmeyin. Onlar yalan. Hiç inanmayın ha. Bana bir kere olsun bile gelmedi hiç. Bu da çok geç giriyor ya. İnternet çok şey, baksana. Dişleri kaybetti. Neyse. <clears throat> Oğlum ya. Girmiyor. Bekleyin bir. Belki de şu VPN'yi bir kapatıp açayım ben bir. Şuradan. Ama bu başka bir VPN ya. Süreli bir de bağlantıyı kesme ama az süre. Allah belanı. Geldim arkadaşlar. Bu arada reklam çıktı, kusura bakmayın yani. O ara sıra VPN'de çıkabiliyor. Ulan umarım bir şey olmaz ya. Saat bence bir şey olmaz, ben videoyu durdurdum ben. Hadi gel artık, gel gel ya, hadi ya. Ha sonunda. Hadi gir gir. Yes, girdi. Girdi arkadaşlar. Eğer Roblox'a nasıl giriyorsunuz derseniz de zaten kanalımda var Roblox şey video. Nasıl indirilir, nasıl girilir onu şey yaptım zaten. Lan hadi sene. Ha? Hayır! Ya git çalma. Hayır, çalıyorlar. Ya çalıyorlar ya. Yürü git. Hayır, garamaran çaldılar ya. Yolan garamaran çalmamışlar herhalde. Hiçbir karakter çalmamışlar buranın not. Allah Allah. Ödüm kop. Brainrot mu çaldılar sizce arkadaşlar? Siz gördünüz mü, yorumlara yazın. Çaldılar mı sizce? Garamaran çalmamış galiba. Sopayla vurdum galiba ona. Şaşırttın çalırlar diye korkuyorum ya. Çok seviyorum.
Evet, bir brainrot çalalım arkadaşlar. Bakalım garamar. Aa, çıktı. Ne korkaklar ha. Aslında ben de korkarım da.
Tralalero tralala.
Lan!
Garama and Madundo.
Hayır, garamaranı çaldılar. Ulan. Arkadaşlar bundan çıkan çok çalmalar oluyor. Başka servere gireceğiz. Çık bundan. Bağlantılara katıl. Abi garamara çalıyor ya. Git başka bir şey çal. Bir de en çok benden çalıyorlar. En güzellerini aldığım için. Ama en çok garamaran çalıyorlar. Bu arada garamara çaldım diye biliyorum herhalde. Yo yo, çalmadım diye. Ben çalmadım. Kendim şey yaptım. Aldım. Şurada veriyor ya. Abi çabuk üstü kilitle. Çabuk hadi hadi yüklen.
Los Tralaleritos.
Oh sonunda. Allah'ım şükürler olsun ya.
Graipuss Medussi.
Zaten bu 50, 53 saniye, 59 saniyeden baş.
Lucky Block.
Ah, onu bana sal. Hayır, rengarenk rengarenk birleşik.
La grande combinazione.
Hayır. Garamaran. Aa, ne oluyor?
Lucky Block.
Lan rengarenk birleşik.
Garama and
Hayır ya. Ben bir brainrot sileceğim. Ya da sil ya sil.
Lucky Block.
Şu iyi değil bence.
La grande combinazione.
Satalım şunu. Zaten var da birleşik şeyden rengarenkti o ya. Onu almam lazım. Çalmam lazım. Bak tam şurada ya. Bir de kaç lan, zaten çok saniye var lan. Daha neye ne vuruyor? Ya benim üstüm nerede? Ha benim üstüm buradaymış.
Lucky Block.
Abi çalarlar diye korkuyorum en güzelini ya.
Lucky Block.
Ne bileyim.
Lucky Block. Lucky Block.
Ulan şu elden bir olsa zaten var da. Her şey Robux'lu, şuna bak mis gibi.
Nuclearo dinosauro. Lucky Block. Lucky Block.
Oh.
Strawberry Flamingelli. Lucky Block.
Hayır, burada kalacağım. Oo.
Espresso signora. Lucky Block.
Abi adamın aldıklarına bak. Lan hayır. Ya dur bari ya. Allah Allah. Şu elemanlar var ya, gıcık oluyor. Aa, üstüm açık. Umarım şu eşeğimden çalmazlar. Eşek midir nedir? Şu bir tane rengarenk var ya.
Tralalelo tralala.
Adam tralalolo alıyor. Hiç iyi değil ki. Bir iki tane almış. Ulan. Canım çok sıkıldı. Lan hayır, bırak beni, sal sal.
Lucky Block. Lucky Block. Tim Cheese. Lucky Block. Chimpanzini Bananini. Lucky Block.
Hayır, üstüm açık. Oo. Allah'ım. Umarım şundan çalmazlar ya. Kavallı virtuoso.
O din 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 don.
Şundan. Of aşkım benim. Seni salır mıyım hiç? Tabii ki de salmam. İyi para biriktik bu ara. Lan almadım. Almıyorum. Alamıyorum abi. Abi ne oldu ya?
Yarama and Madunga.
Aha. Kendine geldi şükür.
La vacca Saturno Saturnita.
Lan. Bir şeyler.
Ballerina Cappuccina.
Ya ben niye geri atıyor bu?
Lucky Block.
Az önce videoda oyun dondu resmen. Şuna bak.
Cacao Dinosauro. Pot Hotspot. Tralalelo tralala.
Ya istemiyorum Robux falan. Her şey Robux'lu.
Ballerina Cappuccina.
Bari oyundaki para şey olsa ya. Şu şey var ya.
La grande combinazione. La grande combinazione.
Çal çal çal.
Lucky Block.
Birleşik olandan çaldım, hem de kırmızısı. Koş. Hoppa.
Odin din din dun. Tortughini Odin din din dun.
Şundan satalım bari ya. Aman.
Ballerino Lololo.
Sevmedim onları. Arkadaşlar kırmızısından çaldım. Bayağı. Şöyle kapatalım. Adam farkında değildi çaldığımdan.
Lucky Block.
AFK'ydı herhalde. Ya çık. Oğlum ben niye geri atıyor ya? Of. İki tane birleşik alanlar var. Gerçi ben de aldım da. Biraz bir tanesi kırmızı tamam.
Liri li lari la. La grande combinazione.
Hayır açıktı ya. Uy, rengarenk birleşik var. Ama
La strala Odin din din dun. Boneca Ambalabu. La grande combinazione.
şuradan buranı çalalım.
Garama and
Koş koş koş.
Arkadaşlar çaldım.
And Madundung.
Koş!
La Strala
Hoppa! İki tane garamaran oldu. Yıppu cups. Neyse videoyu buradan bitirelim.
Odin din din
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha fazla bir videosu, bir çal videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın her zaman gibi. Belki yarın çekerim. Ya da Brawl Stars mini çekerim, bilmiyorum onu da. Ay üstüm açık.
La grande
Neyse ben burada kapatıyorum. Hatta çıkalım şöyle. Evet arkadaşlar görüşürüz, bay bay.